Herkese merhabalar. otuz sekiz günde T Y T Türkçe Dil Bilgisi kampımız devam ediyor. yirmi üç gün yirmi üçüncü günümüzdeyiz ve konumuz birleşik zamanlı fiiller anlam kayması. Sevgili öğrencilerim, kampımızın kitabını açıklamalar kısmından indirerek bizleri takip edebilirsiniz. Konumuza başlıyoruz. Birleşik zamanlı fiillerle başlıyoruz. Birleşik zamanlı fiil ne demek? Adı üstünde birleşik zaman, iki tane zaman eki olacak, yani en az iki tane zaman eki olacak. Ama biz ikinci zaman ekine artık önceki gibi geniş zaman, şimdiki zaman falan demiyoruz. Formülümüz şu. İlk önce fiil kökünü getiriyoruz. Sonra kip ekini getiriyoruz. Biliyorsunuz dokuz tane kip eki var. Şöyle aşağıya indireyim biraz. İşte dokuz tane kip ekimizin hepsi de burada. dokuz tane kip ekimizi getiriyoruz. Kip ekimizden birisini. Sonra da hikaye, rivayet ya da şart eklerinden birisini getiriyoruz. Hikaye, rivayet, şart ekleri nedir hocam? Hikayenin eki d, di, rivayetin eki mış miş, şartın eki sase. Yani d, di eki normalde görülen geçmiş zaman ekiydi ama ikinci bir kip eki olarak gelirse bunun adına hikaye diyoruz. Mış miş öğrenilen geçmiş zaman ekiydi ama ikinci bir zaman eki olarak gelirse buna biz artık rivayet diyoruz. Şart eki değişmiyor. Onun üzerine de şahıs eki getiriyoruz. Yani e, basit zamanlı fiillerden tek farkımız kip ekinden sonra hikaye, rivayet veya şart eklerinden birisini getirmek. Örneklendirelim hocam. Mesela gelmek fiilini e, geniş zamanın hikayesinden söyleyecek olursak. Önce kelimenin kökünü getiriyoruz. Sonra kip eki dedik. Kipekimiz şimdiki zaman olacak. İyor. Sonra hikayeyi, hikayeden çekiyorduk. Geliyor, do. Sonra da şahıs eki getiriyoruz. Bunu şimdi biz hepsini birinci tekil şahıstan çekelim. Geliyordum. Tamam. Formülümüze uygun mu? Önce kipe, fiil kökü dedik. Geldi. Sonra kip eki dedik. Geldi. Sonra hikaye, rivayet, şarttan birisi dedik. Geldi. Sonra da şahıs eki dedik. Geldi. Geliyordum. Gelecek zamanın e, hikayesinden çek dersek ne deriz? Gelecek zamanın hikayesinden gelecektim. Geniş zamanın hikayesinden çek dersek ne deriz? Gelirdim. Öğrenilen geçmiş zamanın hikayesinden çek dersek ne deriz? Gelmiştim. Ö- görülen geçmiş zamanın hikayesinden çek dersek gel. Görülen geçmiş zamandaki di idi. Geldiydim. Gereklilik kipinin hikayesi gelmeliydim.
Şart kipinin hikayesi gelseydim. İstek kipinin hikayesi gel. İstek kipinin eki A E idi. Eydim. Yerde kaynaştırma. Emir kipinin hikayesi, emir kipinin hikayesi yok güzel kardeşim. Tamam. Peki rivayetten çekelim. Yine gelmek fiilini şimdiki zamanın rivayetinden. Gel, şimdiki zaman ekimiz iyordu. Geliyor. Rivayetimiz de mış mış muş muş. Geliyormuş. Um. Şahıs ekimizi getirdik. Geliyormuşum. Gelecek zamanın rivayetinden söylersek ne deriz? Gelecek mişim. Geniş zamanın rivayetinden söylersek gelirmişim. Peki öğrenilen geçmiş zamanın rivayetinden öğrenilen geçmiş zamandaki miş idi, gelmiş. Bir de rivayet eki getiriyoruz. Gelmişmiş im. Gelmişmişim. E, görülen geçmiş zamanın rivayetinden söylersek gel, görülen geçmiş zamandaki di idi, geldiymişim gibi bir şey çıkar ortaya. Ama böyle bir kullanım bizde yok. Geldiymişim demiyoruz. Bu ifadeyi kullanmıyoruz. Peki gereklilik kipinin rivayetinden söylersek gelmeli, şart, kaynaştırmamı getiriyorum. Gelmeliymişim. Tamam. Şart kipinin rivayeti gelseymişim. Gelseymişsin falan deriz. İstek kipinin şartı geleymişim. Emir kipinin rivayeti yok. Tamam. Peki şart kipinden çekiyoruz. Şimdiki zamanın şartı. Önce şimdiki zamanı getiriyorum tabii. Geliyor. Sonra şartı getiriyorum. Sam. Geliyorsam. Gelecek zamanın şartı gelecek sem. Geniş zamanın şartını nasıl söyleriz? Geniş zaman gelir idi. Şartımı getiriyorum. Se. Gelirsem. Geniş zamanın şartı, pardon geniş zamanın şartını şimdi yaptık. Öğrenilen geçmiş zamanın şartı. Öğrenilen geçmiş zaman mışmış idi. Gelmiş. Şartımı getiriyorum. Se. Şahısımı getiriyorum. Me. Görülen geçmiş zamanın şartı. Görülen geçmiş zaman di idi. Geldi. Şartımı getiriyorum. Kaynaştırma gelecek buraya. Geldiysem.
Gereklilik kipinin şartı gelmeli. Gereklilik bu idi. Şartımı getiriyorum. Gelmeliysem. Şart kipinin şartı şart kipi gelse idi. Bunun üzerine gelseysem deriz. Ama bizde böyle bir kullanım yok. Gelseysem diye bir ifade yok. İstek kipinin hikayesi gel, istek kipi e, şartımı getiriyorum geleysem. Geleysem diye bir ifade de bizde söz konusu değil. Peki emir kipinin şartı var mı? Emir kipinin şartı da yok. Birleşik zamanlı fiil dediğimiz muhabbet budur sevgili gençler. Bir de anlam kaymasına bakalım. Ne demek anlam kayması? Fiilde kullanılan kipin başka bir kipin yerine kullanılmasıdır. Nasıl yani? Sen bir kip kullanıyorsun ama başka bir kipi kastediyorsun. Olay bu. Örneklere bakalım. Sabahları Seymenler Parkı'nda yürüyorum. Burada yor ekini görüyorsun değil mi? Yor şimdiki zaman eki. Yani fiilimizde bizzat kullanılan kip, kullanılan kip şimdiki zaman. Peki kastedilen bu mu? Hayır güzel kardeşim. Adam sabahları diyor. Yani yürüyorum deyince şimdiki zaman anlaşılıyor. Şu anda yaptığım iş anlaşılıyor. Ama adam sabahları diyor. Dün koşmuş, bugün koşacak, koşuyor. Yarın koşacak. Her zamanı kastediyor. Kastedilen kip güzel kardeşim geniş zaman. İşte biz buna anlam kayması diyoruz. Ya da kip kayması diyoruz. İkisi de söylenebilir. Peki diğer örneğe bakalım. Önümüzdeki ay şirket toplantısını İzmir'de yapıyoruz. Fiilimiz yapıyoruz. Burada kullanılan kip şimdiki zaman. Yor var orada. Şimdiki zaman kullanılmış. Peki kastedilen nedir? Önümüzdeki ay diyor bakın. Önümüzdeki ay dediğine göre bu gelecek zaman olması lazım. Kastedilen kip gelecek zaman. Aslında bunu şöyle kullanmalıydı. Önümüzdeki ay şirket toplantısını İzmir'de yapacağız demesi lazımdı. Ama dememiş adam. Yoru kullanmış. Ee, biz buna kip kayması diyoruz. Sanatçı daha yedi yaşındayken annesini kaybediyor. Kaybediyor fiilimiz. Kullanılan kip yani bizzat gözümle gördüğüm kip yor yani şimdiki zaman. Peki kastedilen ne acaba? Sanatçı daha yedi yaşındayken dediğine göre bu olay geçmişte yaşanmış. Kullanılan, kastedilen kip geçmiş zaman. Aslında ne demesi gerekiyordu? Sanatçı daha yedi yaşındayken annesini kaybetti ya da kaybetmiş demesi gerekiyordu. Böyle söyleseydik kip kayması söz konusu olmayacaktı. Ama şu haliyle bir kip başka bir kipin yerine kullanılmıştır. Anlam kayması ya da kip kayması var. Sizin sorularınızı Haftaya yapılacak olan toplantıda dile getiririz. Kipimiz bu. Kast, e, kullanılan kip bizzat görülen r, er, ır, ir var bakın. Geniş zaman. Kullanılan geniş zaman. Peki kastedilen bu mu acaba? Bakıyorum. Sizin sorunlarınızı haftaya yapılacak olan toplantıda diyor. Yani gelecek zaman. Geniş zaman bütün zamanları içine alır. Ama burada haftaya yapılacak olan toplantı diyor. Sadece gelecek zamanı kastediyor. Kastedilen kip gelecek zaman. Yani ne demesi gerekiyordu? Sizin sorunlarınızı haftaya yapılacak olan toplantıda dile getireceğiz demesi gerekiyor idi. Getiririz demiş. Anlam kayması yapmış. Peki arabayı alacak, saat ikide sanayiye teslim edeceksin. Teslim edeceksin. Alacak. Aynı şey. Kullanılan e, yani bizzat gözle görülen kipimiz acak ecek kipleri, yani gelecek zaman. Peki kastedilen bu mu? Hayır güzel kardeşim. Aslında ne demek istiyor? Arabayı al, saat ikide sanayiye teslim et. Olay bu. Kastedilen kip emir kipi. Tamam. Allah'ım bizim günahlarımızı affet. Kullanılan kip affet. Emir kipi. Öyle değil mi? Kullanılan kip emir. Peki biz Allah'a haşa emir mi veriyoruz? Tabii ki hayır. Kullanılan, kastedilen kip başka. Biz isteğimizi dile getiriyoruz. Allah'ım bizim günahlarımızı affedesin demem gerekiyordu aslında ama alışkanlık olmuş, emir kipini tercih ediyoruz. Kastedilen kip istek kipidir. Devam. Uçak havaalanına inmiş olacak. İnmiş olacak. Kullanılan kip, yani bizzat gördüğümüz kip acak ecek, yani gelecek zaman kipi. Ama kastedilen aslında ne demek istiyor? Ha, tahminde bulunuyor. Uçak havaalanına inmiş olmalı demek istiyor. Yani malım elinin yerine kullanılmış, gereklilik kipinin yerine kullanılmış. Tamam. Bektaşi bir gün camiye gider. Gider fiilimiz kullanılan kip R R, yani geniş zaman. Peki kastedilen bu mu? Bir gün dediğine göre geçmişte bir günden bahsediyoruz. Kastedilen kip geçmiş zamandır. Tamam. Olay bitmiştir. Sevgili öğrencilerim, fiillerde anlam kayması ya da kip kayması dediğimiz muhabbette bundan ibarettir. Bir sonraki videomuzda bu konuyla alakalı soru çözeceğiz. Umarım faydalı olmuşuzdur. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Kalın sağlıcakla.